Benim yemeklerim, benim çiçeklerim kanalından merhabalar. Size papaya meyvesinin faydalarından bahsedeceğim. Beni takip etmeyi unutmayın. Abone olun. Hadi bakalım nelere faydası var bir bakalım. Şimdi bunun size birazcık faydalarından bahsedeceğim. Papaya meyvesi iltihabı kurutan bir özelliği vardır. Vücuttaki bütün iltihabı kurutur, söker atar, vücudu temizler, tertemiz yapar. Kolesterol, kötü kolesterolü tamamen düşürür. Vücuttaki o kolesterolden kurtulmuş olursunuz. Uzun süre tokluk hissi verir. Lif bakımından zengin olduğu için sizi tok tutar ve zayıflamaya, diyet yapmaya da müsait güzel bir meyvedir. Saçları besler. Bende olmadığına bakmayın. <laughs> Ama saçları besleyen güzel bir de özelliği vardır. Kireçlemelere karşı müthiş temizleyicidir. Kireç oluşumunu ve kireçleri temizler. Kireç önleyici güzel bir özelliği vardır. Cildimizde canlılık, güzellik, parlaklık yapar. Cildimizi güzelleştirir. Ee, görme duyumuzu arttırır. Müthiş bir görme duyusu sağlar. Gözlerimizin feri açılır böyle. Onları da eklemeden geçemeyeceğim. Bağırsakları müthiş bir temizleme özelliği vardır. Bağırsaktaki iltihapları, e, kötülükleri, kılcal damarları kesinlikle onarıyor, temizliyor. Bağışıklığımızı güçlendiriyor. Müthiş bir bağışıklık dostu.